Kimse var mı? Yok. Yok be. Balıklı balıklı. Soralım mı? Sormayalım mı?
Yeni videodan herkese merhaba. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün bayramın birinci günü. Biz çıktık şimdi. Şimdi demeyeyim daha doğrusu, sabah güzel bir kahvaltımızı yaptık. Bayram kahvaltımızı. Sonrasında Bulut'u aldık, Ağva'ya geldik. Birazcık buralarda gezeceğiz. Ben de uzun zamandır gelmemiştim. Bulut da bakalım beğenecek mi, sevecek mi? Merhaba, mısırınız geldi Bulut Bey. Bu ne? Mısır geldi. <laughs> Koydu abla. Abla senin için hazırladı bunu.
Hı hı.
altı yüz üç T mi?
Evet, ondan içmiş anneciğim. Sen ne yiyorsun bakayım?
Hangisinden istiyorsun? C C V mi? C C V bandı verdim altı altmış sıfır sıfır.
Afiyet olsun. Yeniden merhaba. Şimdi Bulut'u biraz parkta oynattık, eğlendi, keyfi yerine geldi. Hazır şöyle yeşil, havada güzel. Çimenlere oturduk, birazcık dinleniyoruz. Bulut da halasıyla beraber tekrar gezmeye başladı bile, sıkıldı biraz. Öyle Ağva'ya gelmeyeli uzun zaman olmuştu. Bize de bir değişiklik oldu. Havanın da güzel olması bugün avantaj oldu. Normalde biraz daha serin bir hava bekliyorduk çünkü sabah biraz yağmurlu gibiydi. Öyle. Yarın İstanbul'a dönüyoruz tekrar.
Güzel.
Evet, az önce aşağıdaydık. Böyle sahil kesimine çok güzel büyük bir park yapmışlar. Arka taraf alışveriş merkezi gibiydi. Birazcık yeme içme yerleri vardı. Aynı zamanda alışveriş imkanı da vardı. Böyle köprülerden de Bulut'la halası önden gidiyorlar. Sahile gidebiliyormuşuz. Efendim anneciğim. Efendim anneciğim. Rüzgar sesi de gidiyordur büyük ihtimalle. Wow. Plajı bayağı büyükmüş buranın.
Hmm,
Rüzgardan sesimi duyabiliyor musunuz bilmiyorum ama plaja indik. Hava biraz serin olduğu için de girenden ziyade böyle sahilde dinlenenler ya da yürüyenler var.
Yiyecek bir şey de kalmadı balıklara verecek.
Dur oğlum gitme. Uzaklaşma. Düşersin. Yüksek gördün mü? Çok yüksek, bir de su burası. Tamam mı?
Çok soğuk su be. Evet, Ağva yolculuğumuz bitti. Rüzgardan ben de biraz dağıldım tabii doğal olarak. Bulut bugün gündüz uykusunu uyumamıştı. Uyutmaya çalıştım ama e, oynamak istediği için ısrarla uyumak istememişti. Şimdi bakar mısınız şuna? Resmen bayıldı. Normalde uyku uyurken ben konuştuğum zaman hemen gözlerini açar ama o kadar yorgun ki açamıyor. Yeni günden yeniden merhaba. Dün eve geldik fakat ben tekrar çekim yapamadım. Bugün de bu saate kadar tekrar bir çekim yapamadım. Ee, öğle saatlerindeyiz. İstanbul'da hava bu şekilde kapalı. Hatta duyabiliyor musunuz bilmiyorum. Çıtır çıtır güzel bir yağmur yağıyor, böyle bahar yağmuru.
Biz şimdi eşyalarımızı toparladık. İstanbul'a doğru yol alacağız. O yüzden bu videoya da burada <laughs> veda etmek istiyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Ben size şöyle bir yağmur sesleriyle, kuş sesleriyle yalnız bırakıyorum.